Arkadaşlar merhabalar. Halk Yatırım haftalık analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları tablosu içerisinden konsensüs kararı olarak güçlü al, al ve tut şeklinde açıklamaların olduğu şirketler içerisinden orta vadede tekniği pozitif olan şirketleri incelemeye çalışıyorum. Orta vadeli yatırımda arkadaşlar önemli bir dirayet gerekmekte. Teknikte al dediğinde al, sat dediğinde satı bilmek lazım. Kullanmış olduğunuz indikatörlerin eğer güvendiğiniz indikatörler varsa bunlardan şaşmamaya gayret etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde uzun vadeli yatırıma geçmiş olursunuz. Zaten kanalımda bu noktalarla ilgili anlatımlarım var. Uzun vadeli yatırımda temel analizi de güçlü olan şirketten düşüşlere göre dönem dönem düzeltme alımları yaparsınız ve hacimsel olarak daha güçlü bir şekilde o yatırımınızı sağlar ve ortalamayı aşağı çekersiniz ve daha güçlü bir kazançlılığa doğru beklersiniz. Orta vadede durumlar farklı. Giriş çıkışlar olmak durumda. Bu noktada da bu hafta iki hisse dahil oldu. Arçelik ve Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Çıkış yaptığım hisseler ise Kardemir, Demir Çelik ve Logo'dan çıkış yaptım. Kardemir güzel bir kar verdi. BIST 30 şirketi 43 gündür portföydeydi. 103 liralık yani %10,38'lik bir kar yazdı. Şöyle hemen bakalım. Kardemir normalde Mars indikatörü negatif vermişti. Ben Mars indikatörüne oldukça güveniyorum. Güçlü bir potansiyele sahip bir indikatör. Bakın burada kar yazmış. Şurada ufak da olsa yine bir kar yazmış. Daha önceki karlılıklarına da şöyle bakalım. Yine burada karını yazmış. Birçok kez bu indikatör kar yazıyor arkadaşlar. Bakın burada kar yazıyor. Şurada noktayı zarar yazdırmadan bir daha kar yazdırmış. Bu şekilde güzel bir indikatör. Ben bu indikatörü özellikle bu indikatöre dikkat ediyorum. Fakat bu indikatörü sat dediği yerde bakın bulut engeli vardı. Ben bu bulutun da aşağısına sarkmasını bekledim ve sarkmadı ve bunun üzerine tekrar bir destek gelmiş oldu. O yüzden birçok indikatörden yararlanmak gerekiyor ve kanalımda bu noktada katıl destekçi arkadaşlara da ayrı eğitimini anlatıyorum. Buradaki satı önemsemedim ve arkasından önemli bir atak geldi bu şirketten. Burada fıçı indikatöründe sat dediği yerden de satmış oldum. Birçok indikatörü kullandım bu noktada. Bir aşağısına atsaydı ben bunu zararda çıkacaktım. Fakat buradan bir bakın sadece çok ufak belki 0,50'lik daha risk alarak buradan çok güçlü bir atağa kalkmasını ve güzel bir kar yazmamı sağlattı Kardemir Çelik. Hemen şöyle logoya bakalım. Logoda da şöyle logoda arkadaşlar al sinyalinden sonra hemen tabii ki almadım. Burada bulutun altındayken en azından bir bulutun içerisine girmesini bekledim ve bulutun içerisine girdikten sonra logo dahil ettim portföye. Buradaki trend gayet güzel bir kazançlılığa doğru gidiyorken bakın buluttan tam çıkamadı ve geri döndü. Bulutun altına attığı an ben de portföyde vedalaştım. Logodan şu anda belki hareketli ortalamasından bir daha içeriye girecek. Fakat benim için şu anda vedalaşma durumu. Mars indikatörü bir dahaki pozitif verene kadar ben logoda yer almam. Logoda Kazançlılıklar nasıl olmuş Mars indikatöründe ona da bir bakalım. Normalde 90 kuruşlardan bugün 156 liralarda aşağı yukarı 180-190 katlık performans var. Burada ise oldukça yüksek bir kazançlılık görüyoruz. 7 milyon 742 bin lira 10 bin lira ile buralara gelmiş. Bakın şurayı kar yazmış, ne kadar? %2,91. Daha sonra %13,83 kar yazmış. Şu bölgeyi kar yazmış arkadaşlar. Sonra burayı kar yazmış. Birçok kez kar yazıyor. Mars indikatörünün anlatımı, yine fıçı indikatörü, REMA, birçok indikatörümün anlatımı ve kodlarını katıldan destekte bulunan arkadaşlar ulaşabiliyorlar. Hemen şöyle giriş yapmış olduğum hisselere de bir bakalım. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bakın al sinyali düşen trendini burada kırdı. Bulutun içerisine girdi. Hatta hareketli ortalamasını bile üstüne attı. Benim için artık bu al sinyalidir. Buradan sonra aşağı sarkarsa da artık yapacak bir şey yok. Bu risk benim için değer bir riskidir ve portföye dahil ettim. Yine bakalım emlak konuttaki performansına. Şöyle hemen zamanda da 2 liralardayken bugün de yine 2 liralarda hissenin fiyatı hiç artmamışken en azından 10 bin liraya 143 bin lira kazandırmış bir 14,5 katlık bir performans olmuş. Bu şirkette son iki işleminde zarar var. Bakın bu nokta zarar yazmış. Şurada ufak yine bir zarar daha oluşmuş. Bak şurada ufak bir zarar yazmış. Bunların arkadaşlar bulutun üstünde daha minimum hale getirirsiniz. Bulut altında alımların daha büyük tehlikeleri var. Ben de buradaki bakın hemen buradaki al sinyaliyle dahil olmadım. Bulutun içerisine girdikten sonra dahil oldum. Bu noktalara dikkat edelim. Arçelik'e bakalım. Arçelik'te de bakın bulutun üzerinde ve hareketli ortalamasını da üstüne attı. Mars'ta pozitif verince dahil ettim. Şöyle bir bakalım. 86 kuruşlardan bugün 32 liralarda 40 katlık performans varken burada ise 4 milyon 394 bin liralık çok ciddi bir 10 bin lira performans sergilemiş. Bakın en son şurada %10 kazandırmış. Çok güzel bir burada atak yapmış. Şurada zarar var. Tabii ki dönem dönem zararlar da olacak. Bu indikatörler de yanılacak. Önemli olan totalde dirayetli işlem yapmak arkadaşlar. Hemen yandım bittim olmaması gerekiyor. Bakın şurada ne kadar güzel bir alanı kar yazdırmış. Şu bölgeyi aldırmış. Sonra buradan girip şurada küçük bir kar daha yazdırmış. Gayet güzel çalışmış Arçelik'te de bu indikatör. Evet, anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Katıldan da desteklerinizi bekliyorum. Katılla ilgili ayrıntılı bir video açıklamam var. Bu noktada bütün anlatım serilerimin tabloları yer almakta. Bu tablolara da ulaşabiliyorsunuz. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.